Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bayram tatlılarımızı hazırladık arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz tarife geçelim. Malzemelerimi ben karıştırma kabıma aldım arkadaşlar. dört adet yumurta, dört çay bardağı su, iki çay bardağı sıvı yağ, iki adet limonun suyu, bir paket kabartma tozu, bir çimdik tuz arkadaşlar. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Ben iki tepsilik ölçü kullandım. Siz dilerseniz bir tepsi için malzemeleri yarıya düşürebilirsiniz. Aldığı kadar da unumu yavaş yavaş ilave ederek yoğuracağım arkadaşlar. Evet, unumu yavaş yavaş ilave ederek yoğurup özlü bir hamur elde edeceğiz. Hamurum leğende toparlandıktan sonra tezgaha alıyorum. Birazcık tezgahıma un serptikten sonra hamurumu şöyle güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuz o kadar güzel olur tatlımız arkadaşlar. O yüzden yoğurma işlemi çok önemli. Yumuşak, çok sert olmayan bir hamur arkadaşlar. Hamurumu ben güzelce toparladım, güzelce yoğurdum. Şimdi hamurumu rulo şeklinde yapıp ortadan ikiye kesip sonra da küçük bezelere ayırıyorum. Bezelerimi yapıp bir kenara alıyorum. Kabıma da nişastamı aldım. Nişastamla şöyle küçük küçük çay tabağından büyük birazcık bezelerimi açıp tepsime alacağım. O şekilde iki iki buçuk saat, üç saat dinlendireceğim. Akşamdan yoğurup sabah da yapabilirsiniz. O şekilde de güzel, güzel oluyor. Açması kolay oluyor arkadaşlar. Bolca nişastalayarak açıyorum. Ve hamurumu dinlendirip ondan sonra açma işlemine geçeceğim. Üzerine streç filmle veya bir temiz poşetle kapatıp buzdolabıma kaldırıyorum. Evet, açma işlemine geçtim arkadaşlar. Ben yer sofrasında açacağım. İlk başta nişastamızı bolca ekliyoruz. Daha sonra gerek duyduğumuz anda hafifçe ekliyoruz. Önce küçük oklavamla birazcık büyütüyorum. Hamur o kadar güzel olmuş ve o kadar güzel dinlendi ki çok güzel açılıyor.
Hamuru ne kadar hızlı açarsanız o kadar elinizin altında kurumaz arkadaşlar. Bu tatlı hamurlarında bir püf noktasıdır. Ne kadar hızlı açarsanız o kadar güzel olur. Odanızda camınız, kapınız, balkon kapısı açık olmazsa hamurumuz da kurumuyor. O zaman da çok güzel açılıyor. Ben hamuruna limon ekledim arkadaşlar, limon suyu. Dilerseniz siz sirke de ekleyebilirsiniz. Ama ben limonu daha çok seviyorum. Sirkenin kokusunu çok sevmiyorum. Çıtır çıtır oluyor baklavamız gerçekten. İnceliğine bakar mısınız? Ben bu tatlımızı on beş bezeden yapacağım. Açtığım bezelerimi mutfak masama koyuyorum. Üzerine örtüyorum bir temiz sofra bezimle. Her katına ceviz ekliyorum arkadaşlar. on beş tane bezim bitene kadar bu şekilde devam ediyorum. Son iki bezeni sade serpiyorum. Seriyorum. Pardon. Mıska şeklinde yapacağımız için tatlımızı bu şekilde yapıyorum. Hem bereketli bir tatlı oluyor, hem kat kat oluyor. Gerçekten lezzeti de çok güzel oluyor. Umarım dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi birçok e, tatlı tariflerim var kanalımda. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Evet, o bayramların olmazsa olmazı tatlımız. Kurban bayramı, et bayramı derler ama yine de tatlısız olmuyor arkadaşlar. Bu arada tüm takipçilerimin, tüm bütün herkesin Kurban Bayramı'nı da enişten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Sevdiklerinizle, ailenizle nice bayramlara inşallah. Evet, bakın gördüğünüz gibi her katına böyle ceviz koyuyorum. Açtığım bezelerimi böyle üst üste yapıp üzerlerini sofra beziyle örtüyorum ki hamurum çok kurumasın. Evet, ben on beş bezemi yaptım. Kenar kısımlarını düzelttikten sonra şöyle iki parmak veya üç parmak kalınlığında kesiyorum. Bunun büyüklüğü küçüklüğü size kalmış tamamen. Dilimleri birazcık daha büyük olsun derseniz biraz daha geniş tutabilirsiniz. Küçük olsun derseniz de iki parmak yeterli arkadaşlar.
Evet, ben bayrama e, işte hazırladığım için bu tatlımı şerbetini yapmadım. Şerbet ölçüsü de üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su ilave ederek yapıyorum. Arefe günü dökeceğim şerbetini. O yüzden şerbet ölçüsü ve koymadım arkadaşlar. Böyle bir uçtan tutup bakın şöyle muska şeklini verip kesiyoruz. Şekli çok kolay ve çok güzel bir tatlı. Eritmiş olduğumuz tereyağı ve sıvı yağ karışımını tatlımızın üzerine gezdiriyoruz ve fırınımızı ısıtıyoruz arkadaşlar. İlk etapta yüz elli yüz altmış derecede kırk beş dakika kadar pişiriyoruz. on on beş dakikada yüz seksen derecede pişiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten kat kat çıtır çıtır bir tatlı oluyor. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.